Sayılar verildiği zaman bunları denklemlerde kullanmak için nasıl açıyoruz? AB iki basamaklı sayı dendiği zaman bu 10A <clears throat> artı B olarak yazılabilir. Veya ABC 3 basamaklı sayıysa bunu denklemde kullanmak için 100A artı 10B artı C şeklinde yazabiliriz. Örneklerimize bakalım. Rakamları farklı iki basamaklı en büyük doğal sayı. Bu ne olur? En büyük olduğu için 9'la başlıyorum. Rakamları farklı olduğu için 8 diyorum. İki basamaklı olduğu için 98. <clears throat> Rakamları farklı 3 basamaklı en büyük, en küçük doğal sayı. Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük. En küçük dediği için 1 ile başlıyorum. Sonra 0'ı da kullanabilirim en küçük yapmak için. Rakamları farklı olduğu için 2. Toplamını soruyor. 200. 3 basamaklı rakamları farklı ve rakamları çarpımı 8 olan tüm doğal sayıların toplamı kaçtır diyor. 3 tane sayının çarpımı 8 ne olabilir? 1 çarpı 2 çarpı 4. Farklı sayı olduğu için başka bir sayı yazamayız. O halde bunların kaç farklı sayı yazabildiğine bakalım. 124, 142, 214, 241, 412, 421. Bunları toplayalım. Her sayıdan ikişer tane var burada aslında. Toplamları 7 olduğu için iki tanesi 14. Elde var 1. Yine 14. 1 elde olduğu için 5 olacak. Yine 14. Yine elde var 1. 1554. Bir çıkmış soru. Üçgen, kare, nokta, yıldız sembollerinden her biri farklı birer rakamı gösterecek şekilde 0, 1, 2, 3 rakamları ile eşleştirilecektir diyor. Sayılar bu şekilde 3 tane 3 basamaklı sayı vermiş. Biçiminde 3 basamaklı doğal sayılar kuruluyor. Bu sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında 120, 132 ve 230 sayıları elde ediliyor. Buna göre kare ile yıldız toplamı kaçtır diyor. Şimdi burada sonu iki tane aynı olan 0, 0. O zaman üçgenin 0 olduğunu anlayabiliriz. Buralar 0, 0. Sonra başı aynı olan iki tane kare var. Onların da 1, 1 olduğunu anlarız.
Burada ortası iki tane nokta. Bunun da 3 olduğunu anlarız. Zaten yıldıza da bir ortada, bir sonda, bir başta 2 olduğunu anlarız. Bize kare ve yıldızın toplamını soruyor. Yani 1 artı 2'yi soruyor. 3. 3 basamaklı bir ABC sayısı için ABC 3 basamak sayısı A üzeri 1, B üzeri 2, C üzeri 3 toplamına eşit oluyorsa bu sayı bir özel sayı denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi özel sayı değildir? Burada belirleyici C sayısı. O yüzden ona bakalım. Örneğin 6'nın kübünü alsak C şıkkında burası 216 olacak. 236'ya yaklaştık. 3'ün karesi alınsa 9 ve bir de 2 var. 2 üzeri 1, 2. Bunu topladığımızda 11, 227 yapıyor. 236 yapmıyor. Özel sayı değildir.